Kötü karakter diye nitelendirebilir miyim bilmiyorum ama Amerikan pastasındaki Stifler. Hot damn diyorum ona. <laughs> Ben yaşlanmaktan korkuyorum. O yüzden altmış yetmişli yaşlar beni çok korkutuyor. Hani olur da birine muhtaç kalırım. Kendi ihtiyaçlarımı göremeyecek konuma gelirim. Bilinmez. O yüzden korkuyorum bu yaşlardan. Yaşlılıktan korkuyorum, yaşlanmaktan korkuyorum. Forever young. Hani ıssız bir yoldan geçerken, hani bir korku duyar da insan, hani bir şarkı söyler içinden, işte öyle bir şey. Çok severim bu şarkıyı, çok. Şş, öpüşmeyi bilmiyor demişsin. Benim adım Buse ve doğuştan gelen bir yeteneğim var bebeğim. <laughs> Komik, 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 komik değil miydi? Arkadaşlar dediğimi yaptım. Tamir eşyalarını aldıktan sonra scorp düzeldi görüldüğü üzere. Sözümü tuttum. Teşekküre gerek yok. Tamam, tamam. Tamam. En güzel yerim kafam. Ama sizin bildiğiniz kafa değil. Suratımdaki kafam. Bu. Hayır, regl dönemim de değil ki, anladın mı? Anlam veremiyorum şu suratımdaki fazlalığa. Ben özledim galiba seni. Bu yüzden bu kadar. Ne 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 ne. Ucuz.
İhsan kimle konuşuyor telefonda? Kız mı?
Ne bileyim, insan kızla konuşabilir mi?
Evet arkadaşlar, bugün yine araba kullanıyorum.
<laughs>